Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakın arkadaşlarıyla beraber, oyuncu arkadaşlarıyla beraber paylaştığı birbirinin ardıyla muhteşem fotoğrafları, muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Alp Navruz'un muhteşem yeni karelerini, en yeni paylaşımlarını, en yeni görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.